Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Captain's Pride.
1 numara, son 6 koşusundaki dereceleri dikkate alındığında, formunu koruduğu görülüyor ve bu da onu yarışta avantajlı kılıyor.
Black Frost.
3 numara, son yarışlarındaki performansı ve baba tarafından gelen kuvvet, yarışta güçlü bir rakip olabileceğini gösteriyor. War of Dynamite, 7 numara, daha önceki yarış sonuçları, onu koşuda dikkat edilmesi gereken bir at haline getiriyor ve potansiyeli ile öne çıkıyor.
Scorpio.
8 numara, geçmiş performansı ve yarış pratiği, onu kazanma olasılığı yüksek atlar arasına sokuyor. Hurricane Cat, 2 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve bu koşuda iyi bir şansa sahip.
Wings of Josephine.
1 numara, forma girmesi ile birlikte öne çıkan bir başka detay. Rüzgarı arkasına alabilir. Danube, 3 numara, son yarış performansı oldukça dikkat çekici. Sıralama kabiliyeti güçlü, özellikle son zamanlarda gösterdiği tutarlılık ile öne çıkıyor.
T-Dog.
1 numara, son 6 koşuda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Zorlu rakipler karşısında bile iyi bir dönem geçirdi.
Phil the Fluter.
9 numara, geçmiş yarış kayıtlarına göre güçlü bir potansiyeli var. Özellikle son dereceleri ilginç bir şekilde değişkenlik gösteriyor. Fastnet Flyer, 7 numara, son yarışlarında etkileyici bir performans sergileyen bu at, liderliğe yakın bir pozisyonda yarışmayı bekliyor. Geçtiğimiz yarışlardaki bir incilikleri ile dikkat çekiyor.
Outlaw King.
5 numara, son 6 koşusu oldukça sağlam geçen bu at, yükselen bir form grafiğine sahip. Hızlı bir başlangıç ile yarışı önde tamamlayabilir.
King of the Gauls.
11 numara, yarıştaki en tecrübeli atlardan biri. Geçmişteki üstün performansları, onu favori adayları arasına sokuyor.
Chocolate Soldier.
12 numara, son yarışında gösterdiği performans, onu dikkate değer bir rakip haline getiriyor. İyi bir başlangıç yapması durumunda sürpriz bir sonuç çıkarabilir.
Wild Wild Green.
1 numara, son 6 yarışında istikrarlı bir performans sergileyen bu at, güçlü bir baba hattına sahip olmasıyla dikkat çekiyor. Jokey'inin deneyimi de ona avantaj sağlayabilir. Keukenhof, 4 numara, son yarışında elde ettiği derecelerle formda olduğunu kanıtlayan bu at, pistteki diğer rakiplerine göre bir adım önde.
Siesta Sunset.
8 numara, önceki yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çeken bu at, güçlü yarış geçmişi ile kazanma potansiyeline sahip.
I'm a Fireball.
1 numara, son yarışında etkileyici bir performans sergileyerek ilk sırayı elde etti. Koşu yetenekleri göz önünde bulundurulduğunda, yarıştaki potansiyeli oldukça yüksek.
Fortress of Fire.
2 numara, sonuçları gösteriyor ki son yarışında da iyi bir performans göstermiş. Güçlü genetik kökenleri sayesinde rekabet edebilecek bir at. Elegant 6 numara, son alt yarışında iyi dereceler elde ederek dikkatleri üzerine çekti. Bu performansı, onu yarış için önemli bir aday haline getiriyor. Rakapına, 4 numara, son 6 yarışta sergilediği üst düzey performans ile dikkat çekiyor. Yarış mesafesine oldukça uygun bir formda ve rakiplerinin önünde avantaj sağlamış durumda.
Francine.
3 numara, son yarışında elde ettiği başarı ve istikrarlı koşuları ile öne çıkıyor. Bu seferki koşuda iyi bir performans sergileyebilir. Dımmız Kantıs, 12 numara, son yarışlarında gösterdiği performans artışı umut verici. Koşunun temposuna uyum sağlayabilirse iyi bir sonuç alabilir. Perilla, 3 numara, son 6 koşusundaki düzenli dereceleri gösteriyor ve genel performansı oldukça sağlam. Özellikle son yarışlardaki ilk 3 derecesi dikkat çekici.
Icy Blast.
4 numara, enerjisi yüksek ve koşu mesafesine uygun görünmekte. Önceki yarış performansları da iyi bir dizi oluşturuyor.
Golden Rule.
5 numara, son derece dikkat çekici bir form grafiğine sahip ve jokeyinin sağlam performansıyla birleştiğinde avantajlı bir durum sergiliyor.
Rich Folks Hoax.
13 numara, son 6 yarışındaki dereceleri umut verici ve elinde güçlü bir esi var. Yarış koşullarına da uyum sağlama potansiyeli yüksek.